Fazla ya. Bacaklıya geri döndüm. <laughs>
Ben de şu an muzuriyi bir kesiyorum ama. <laughs>
En azından kalamarını aldı yani.
Tabii canım. Bacaklının o kadar iş yapacağını düşünmüyordum ya. Bizim şey yavruyu diğer tarafa mı atsak ya? Ya da
Onu oraya alacağım ben şimdi, ona bakıyorum ben de tam ya.
yavrum bayıldı orada ya. Hala fışkırtacak gibi ağacına bak.
Evet. Şu görüntüye bak ya. Abi üçü de çok güzel ya. Boylar aynı hemen hemen.
Geldi. Yavrum benim.
Geldi mi?
Ha.
Of süpersin be, adamın dibisin.
Hem de güzel bir şey ya. Karani. Küçükmüş.
Getir getir. Küçük küçük var, fark etmez.
Sana nişan aldı ama.
Oğlum bana niye çeviriyor? Sana nişan aldı diyor bir de ya.
Geldim sana.
Teknenin ağzına sıçtı.
<laughs> O da hemen sileyim.
Abi niye çıkartıyorsun sudan sen şu hayvanı ya?
Acı. <laughs>
Bak. Şu an çok kötü gidiyor hala. Neymiş lan? Abi şeyini düzelt. Ee, klipsini düzelt.
Tamam.
Klipsinde sıkıntı var. Açıldı şimdi.
O tekneyi hemen sileyim de ben iz yapmasın. Aa, klipsin her iki tarafı da açmış lan.
İşte şimdi ben açtım bir tarafını. Alt tarafını ben açtım şimdi.
Ha.
O yüzden düzelt dedim zaten. Getir dostum.
Şu lensi bir silmem lazım.
Şöyle alayım mı? Ağzını bize vermiyor.
Dur. Şeyi versene bana, kepçeyi, dur. Kepçeyi alayım. Sen o tarafa doğru çek, ben arkasından alırım onu.
Tamam. Bu niye rengi farklı?
Geliyor. Ya, o değiştirir rengini kendi. Yaklaştır. Evet, kaldır şimdi. Hiç şeye değdirme, fileye değdirme.
Aynen. İyi yakalamış yavrum.
Tamamdır.
Üf. Üf. Aman aman aman.
Keyfim yerine geldi.
Yemin ederim var ya.
Bir daha gidelim mi o tarafa? Devam mı burada?
Bir deneyek gidelim.
Deneyelim hadi.
Uzaktan alıyoruz ya. Hani dur, dur, dur.
Aha. Ops.
Misina rüzgardan şey kaldı.
Aa.
Heh. Atıyorum, bekliyorum, atıyorum. Bir bakıyorum geliyor.
Aynı, bu düşerken alıyor işte o ara.
Maşallah maşallah.
Tü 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 tü.
Vurucu Rabbim.
Tahta. <laughs>
Vurucu Rabbim var ya.
Hadi bakalım.
Burası aksiyonu bitince gene içeriye bakar.
İçeri.
Ha, şu diğer içeri.
Tamam. Motor çalışmadı mı süper. Ama mecburen çalıştıracağız yine. Çok uzaklaştık.
Ama sanırım bir tık yaklaşsak iyi olur abi bundan sonra.
Hadi. Dur. Ah. Sok. Hoppala. Püskürme lan. Oltan benimkinin üstüne geldi Sinan.
Tamam mı?
Boşluğunu al. Boşluğunu al.
Aldım.
Hop bir şey sen mi çekiyorsun benimkini? Yok, kalamar gelmiş.
Yo, ben çekmiyorum şu anda.
Kalamar almış.
Ha?
Kalamar almış. <laughs> Süper vallahi benimki bana da geliyor kalamar.
Aa, bu büyük karane.
Vallahi benimki de bayağı güzel asılıyor. Dur dur dur.
Yavrum be.
Şöyle ikisini bir çekeyim.
Hop. Getir.
Dur ben gene sana sana doğru çevirdim çünkü.
Bana doğru çevirme. <laughs> Getir. Getir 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 getir.
Acı getirmem için sana doğru dönmesi lazım ve bu çok şeyde. Heh. İyi maşallah.
Canavarlar canavarlar tutsana.
<laughs> Çok iyi ya.
Vallahi süper ya. Şunlara bakın ya. İkişer ikişer geliyor mübarekler.
Aha.
Öst. Şunu da kaldırsana.
Dur kaldırdım onu da.
Dur. Onun içinde de su var. <laughs>
Şöyle.
Yok.
Dikkat et.
Tükürme. Tükürme.
O bomba ya.
Hoppala.
Patlamaya hazır bomba o.
Süper. Vallahi livar simsiyah gözükmüyor ama içeride çok şeyler var. <laughs> Bunları diğer livara atıyorum hacı.
At at.
Hepsi burada nasıl yaşayacaklar tek livarda?
Diyorsun. Seninkini attım. Bırakıyorum şimdi. Sen çekersin.
At, aynen at oraya bırak. Evet. Şunlara bakın, şunlara, şunlara. Hepsi aslan parçası. Gel buraya dostum. Şunların güzelliğine bak. Hepsi canlı canlı. Hepsi heyecanlı. Bir de bu tarafta var. Gel buraya dostum. Şunun güzelliğine bak.
Hazır şu pet şişenin oradayız. Şu tarafa bir daha sallayak. Bidonumuz burada değil mi?
Salla, nereye atacaksın? Ben bu tarafa attım.
Bidon nerede?
Bidon şurada.
Ha tamam, doğru yerdeyiz. Yani anlıyorum. Bence sen de o tarafa at hacı.
Ben şuradan aldım şimdi kalamarı, o yüzden bu tarafa attım bir daha.
Bayağı oynak oluyormuş ha.
Ups. Yok. Rahatladı. Geliyor.
Bunu açayım ben bir tık.
Yine arkadan sok. Güzel. Güzel, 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 güzel.
Oo, iyi iyi. İyi yavru. Gel yavru, gel yavru.
Of, of, of. <laughs> Kaldır.
Buranın kalamarı.
İşte buranın farkı bu. <laughs>
Duvarları açar mı Ya da açmayalım mı?
Açalım. Açalım, açalım. Suyu devir daim yapsın. Kalamarlar çok ölürler. Çabuk ölürler. Çok bekleyince alıyor ya.
Evet. Yani mesela benim almalarım da hep böyle. Mesela atıyorum, bekliyorum, bekliyorum, öyle gelip alıyor. Ha, küçük yavru. Baby two. Getir.
Ah.
Bırak. Sal şeyini.
Arkadaşlar. Şuraya iliştirelim. Yemimiz hazır. Kaldırsana havaya azıcık.
Hemen kaldıralım.
Kaldır bir görünsün. Hmm. Capacanlı. Hadi bakalım, bol şans. Yolun açık olsun.
Büyük büyük kuzuları al da gel, tamam mı? Anlaştık mı? Tamam dedim.
Şimdi bir de diğer oltayı hazırlayayım ben. Şimdi buraya da güzel yakışıklı bir arkadaş seçelim. Bu ölmüş.
Öyle mi?
Bu büyük. Bu dev. <laughs>
O olmaz, bu olmaz.
Bu da büyük.
Diğerleri nasıl?
Bu fena değil gibi ha.
Aynen bu iyi.
Hop sus.
Bas.
Hmm.
Çekme, çekme.
Şimdi bu arkadaşı takalım buna. Arkaya güzel bir tek iğne. Bir de kafaya üçlü var burada. Şşt, sakin ol.
Evet. Arkadaş da hazır. Haydi bakalım. Olta da hazır.
Şey dolandı. Şey dolandı. Tam şey dolandı.
Hadi bakalım, bol şans.
Bu kadar girmesi normal mi lan onun?
Ney?
Bu kadar girmesi normal mi?
Normal normal. Biraz hafif ya onun şeyi, kurşunu.
Yok yok. Kafada ip kalmadı neredeyse.
yüz elli metreye ip salacağız. Yani derinlik şu an yüz otuz metre. Kurşunun biraz hafif olduğu için bir de kalamar takılı ya. Biraz yavaş iniyor. iki yüzü bulur o senin gidecek ip. Evet, livarda şenlik var. Bu daha livarın bir tanesi. Daha diğer livarımız var. Şimdi şey yap. Şunların güzelliğine bakın. Canlı canlı. Şuna bak, şuna şuna şuna. Of. Evet. Olta da aşağı iniyor. Derinlik yüz on metre. Hava kapalı. Ama güzel bir hava var. Evet, akşam oldu. Dönüş yolundayız. Her yer mürekkep oldu. Güzel bir kalamar avı yaptık.